Şimdi tadım testine geçelim. Bu arada harika oldu. Arkadaşlar nefis oldu. Hmm. Çatalla yemeyeceğim. Düşündüğümden daha hafif. Çok daha hafif. Hatta tavada pişirdiğim için bu arada hamurum üçte biriyle bunu yaptım. Hatta daha az. Gündüz vakti fırında turtamı pişireceğim ayrıyeten. Biraz pankek ile kek, turta arası bir şey olmuş. İstediğim gibi olmuş. Diğer videoda anlatmıştım. Birleştirebilirsem videoları <laughs> göreceksiniz ya da ayrı ayrı paylaşacağım. Hmm. Ayvaları pişirdim ben. Biraz farklı bir yöntem yaptım. Çok güzel oldu böyle. Buhar buğusunda pişmiş gibi oldu. Sos yapmıştım. Sosun içine şundan ekledim. Sadece buğday nişastasıyla böyle hafif jöle kıvamı verecektim. Öyle yapmadım. Bunu ekledim ve bunun içinde de böyle biraz tam bir nişasta değil ama etrafı nasıl oldu bu ayvaların biliyor musunuz? Görüntüsünden gerçi anlaşılıyor. Bakın. Görünüyor mu? Buradaki ışık çok yetersiz yalnız. Üzeri hani böyle e, cızbız bir şey yapacağınız zaman mısır ununa falan bularsınız ya. Biraz onun gibi görüntüsü var. Lakin ağızda eriyen lokum olmuş ya. Bu lokum kıvamı bu. Bende Araplık var herhalde. Elimle yemeyi seviyorum. Bu arada biraz da kuru üzüm ekledim. Ayvalar pişerken ve e, kabuklarını da atmadım. Kabukları da içindeydi. Çekirdek, kabuk hepsi. Sağlam olan her şey içindeydi yani. Üf, çok lezzetli olmuş. Bir parça daha alayım mı? Ben sabaha bırakacaktım ama. Çok hafif, çok güzel. Düşündüğümden daha hafif oldu. Yani o çok iyi bir şey. Üzerine meyve, üzerine krem şanti e, sürüp meyve yatağı olarak hazırlarsınız. Jöle üzerine de döktüğünüzde harika bir tatlı olur. Milföyle çok yapılır bu. Bence çoğunuz da biliyorsunuz. Ama uzun zamandır ben onu yapmamıştım. Baya baya uzun zamandır yapmadım.
Hamur işi hamur tatlıları ve çok şey yaptım ama um, onu yapmadım. O bile şu an aklıma geldi yani yapmadım. Yıllar olmuş. Çok lezzetli, çok hafif, doyurucu bir şey oluyor. Bir tatlı oluyor. Hem de çok e, az şeker miktarı içinde olmasına rağmen büyük bir lezzet alıyorsunuz. Gerçi lezzetin fazla şeker tuzla alakası yok bence ama. Biz Türkler tatlılarımızda biraz fazla şeker kullanırız. Ben tam tersine az kullanıyorum. Kullandığım şekeri de malzemeyle karamelize ettiğim zaman ve genelde pekmez, bal benzeri bir şey kullandığım zaman hafif boğazı yakmayan fakat istediğimiz lezzette şekerli e, güzel bir kıvam çıkıyor. Hatta çok şekerli e, yiyenler bile benim yaptıklarımı beğeniyorlar. Yetenekliyim çünkü canım annemden bana gelen. Ben hala yiyorum tavanın dibinde. Tavada yaptım bunu. Bu iki mi üç oldu. Tavada hiç yapılır mı böyle bir şey diyeceksiniz. Göstereyim. Şuradaki bakın kremasını. Biraz nişasta, biraz un. Süt, minnacık tereyağı. Bu kadar. Bu sefer başka bir şey eklemedim. Ben genelde elim rahat durmaz. Bir sürü bir şeyler eklerim. Ama bu sefer onu yapmadım. Arkadaşlar çok lezzetli <laughs> olmuş. Yiyip duruyorum. Ben buraları toplayayım. Buraya kadar izlediyseniz sizden yorum isterim. Diğer videoları da ekleyeceğim. Birleştirebilirsem tek video olarak ekleyeceğim. Yemeği bırakmam lazım. Hoşçakalın.